Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Tabii yine Konya'mızdayız ve burada birbirinden değerli kardeşlerimle, hemşerilerimle bir arada olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum ve her bir Konyalı kardeşimi, sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyor. Konya'mızın 31 ilçesine, orada yaşayan kardeşlerimize, köylerine, gençlerimize, oradaki büyüklerimize, annelerimize, babalarımıza, tüm hemşehrilerime öncelikle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ve sizlere Konya sevdalısı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Evet, Kavuş Başkanımızın ifade ettiği gibi şükrediyoruz. Şükran Mahallesi'nde hamd ediyoruz ki böyle güzel bir eseri bugün Konyalı hemşerilerimize kazandırdık. Bugün bir kez daha Selçuklu başkenti, Osmanlı yadigarı Baba Hocam Konya'mızdayız ve Konya'mızın hizmetlerin en güzeline layık olduğu şuuruyla, bu bakışla, bu anlayışla şehrimize bir eser daha armağan etmenin, işte Suriçi diye bildiğimiz aslında eski adı Şükran Mahallesi, şimdiki adı Sahip Ata Mahallesi olan Suriçi Dönüşüm Projemizin ilk etabının açmanın burada hep birlikte mutluluğunu yaşıyoruz. Ben bu muhteşem eserin açılışına coşkusuyla, gönlüyle, burada duasıyla katılan tüm Konyalı hemşerilerime, kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Rabbim bu güzel eserleri Konya'mıza, ülkemize, milletimize hayırlı, uğurlu, bereketli eylesin diyorum.
Kıymetli hemşerilerim, ben Konya'ya her gelişimde yalnızca bir bakan olarak değil, evine dönen bir evlat gibi hissediyorum. Ve bu yüzden Konya'ya eli boş gelinmez diyor. Şehrimizin ihtiyaçlarını burada valimizle, çok değerli milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla birlikte planlıyor ve adım adım da bu projelerimizi hayata geçiriyoruz. Herkes seçim meydanında söyler ve bir dahaki seçim gelene kadar da aslında o sözleri unutur. Ama bizler hamdolsun her geldiğimizde verdiğimiz sözleri 24 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tutuyor ve bu hizmetleri de bir bir milletimize kazandırıyoruz. Bakanlık olarak Konya'mıza yapmış olduğumuz yatırımların toplam tutarı 229 milyar lirayı aştı. Altyapıdan üst yapıya, kentsel dönüşümden sosyal konuta ve işte içinde bulunduğumuz gibi kültürel ihya projelerine kadar her alanda kapsamlı yatırımlar gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra devam eden de şu an halihazırda 37 milyar lira tutarında projelerimizle şehrimizin gelişimine yine katkı sunmayı sürdürüyoruz. Bakın, kadim şehrimizin kalbi işte hemen yanı başımızdaki Alaaddin Camii ve çevresindeki görüntü kirliliğini kaldırdık. Orada Büyükşehir Belediye'mizle aslında bugünü hayal ederek başlattığımız Mevlana Meydanı'ndan Alaaddin çevresine kadar Suriçi bölgesini de içine alan bir tarih ve kültür aksını Konya'mıza kazandıracağız demiştik. Evlatlarımız için bu kapsamda bu çalışmaları yaptık ve etaplar halinde de projelerimizi milletimizin hizmetine sunmaya devam ediyoruz. Diğer taraftan Konya'mız daha yeşil olsun, gençlerimiz, çocuklarımız yeşil alanlarda aileleriyle birlikte hoş vakit geçirsin diye Millet Bahçeleri projelerimizde 16 millet bahçemizi Konya'mıza kazandırdık. Yetmedi, esnafımız, üretimimiz, istihdamımız artsın. Burada alın teriyle kazanan, rızkını evine götüren kardeşlerimiz mutlu, huzurlu olsun istedik ve Türkiye'nin ilk sıfır atık sanayi sitesini Konya'mızda inşa ettik. Hatırlarsınız, 2021 yılında burada bir söz vermiş ve işte bu Mevlana Meydanı'ndaki dönüşümden başlayarak Suriçi'ne, Bedesten'e, Altın Çarşı'ya kadar uzanan bir kültür vadisi kuracağız demiştik. Bu projeye çok büyük bir önem verdik ve Biliyoruz ki her kadim şehir kültürüyle, özellikle şehrin eski merkezleriyle, işte dar yollar, metruk binalarla zaman içerisinde yüzleşir. Biz bu tabloya Konya'da diğer illerimizde olduğu gibi seyirci kalmadık. Nasıl Türkiye'nin dört bir yanında tarihi meydanlarımızı, Suriçi bölgelerimizi burada dantel gibi işlediysek Konya'mızda da aynısını yaptık ve bugün Konya'mızda Mevlana Türbesi'nin etrafında o yılların yorgunluğu çökmüş o çarşılarımız hamdolsun artık pırıl pırıl ışıldıyor. Misafirlerimiz, buraya gelen turistlerimiz bu alanı gezerken dünün mirasıyla aslında bugünün tecrübesinin nasıl birleştiğini de burada görme imkanına kavuşuyor. Mevlana Çarşımız, Altın Çarşımız artık bütün ihtişamıyla bizleri selamlıyor. İşte bugün de çalışmalarımızın devamı için Suriçi bölgemizdeyiz. Bakanlığımız, Büyükşehir Belediye'miz, Meram Belediye'mizle birlikte Konya'nın asırlık hafızasını bir kez daha gün yüzüne taşıyoruz. Burada Mustafa Başkanım anlattılar. 165 bin metrekarelik bir alanda kapsamlı bir çalışma başlattık ve şu ana kadar 3 adada yapısal peyzaj çalışmalarının tamamı bitirildi ve Şükran Mahallesi'nde 307 tarihi dükkanımızı ve ofisimizi aslına uygun bir şekilde, Selçuklu'nun başkentine yakışacak bir şekilde tamamladık. Yine burada esnafımızın ve bu alanı ziyaret eden kardeşlerimizin konforlu bir şekilde alışveriş yapabilmeleri için de burada geldiklerinde araçlarını huzurlu bir şekilde bırakabilecekleri bir otopark alanını da bu bölgeye tahsis ettik. Bu muazzam ticaret alanımız etrafındaki Kalecik, Mücellit, Kapı ve Erdemşah camileriyle adeta Konya'mızın güzel bir özeti oldu. Bu proje sadece bir mimari yenileme çalışması olmamıştır. Bunun altını çizerek ifade etmek gerekir ki bu projeyle birlikte Selçuklu'dan miras kalan işte en büyük hamam kalıntısını şeffaf bir kubbenin altında koruyoruz ve buraya gelen her misafir tarihi bir hamamın sadece izlerini görmeyecek, Selçuklu'nun heybetini hissedecek ve burada Mevlana şehrinin maneviyatını teneffüs edecek. Bu proje bir vizyon eseridir, bir medeniyet iddiasıdır ve özellikle de jeodezik cam kubbemiz sadece Selçuklu mirasını değil, geleceğimizi de koruyacak ve Türkiye'nin şehircilik vizyonuna Konya'dan vurduğumuz bir imza olacaktır. Ben şimdiden eserimiz Konya'mıza, ülkemize, hemşerilerimize ve şehirlerimizin geleceğine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli Konyalı hemşerilerim, hamdolsun bu hizmetleri sadece Konya'mızda yapmadık. Asrın felaketinde ağır yara alan 11 ilimizde de 780 bin kilometre kare vatan toprağının her köşesinde de bu hizmetleri yapıyoruz. Kentsel dönüşümle 81 ilimizde 10 milyona yakın vatandaşımızı sağlam güvenli yuvalara kavuşturduk. Sosyal konutlarla TOKİ'mizde yaklaşık 5 milyondan fazla vatandaşımızı bugüne kadar ev sahibi yaptık. Özellikle İstanbul'u olası bir afete hazırlamak için hassasiyet gösteriyor ve bu kapsamda her iki kentsel dönüşüm projesinden birini şehrimize yapıyoruz. Tabii şunu da ifade etmek gerekir ki tüm bunları 11 ilimizdeki asrın inşa çalışmalarımız sürerken yaptığımızı da özellikle belirtmem lazım. Hafta sonu Hatay'daydım. Yine birkaç gün önce de Kahramanmaraş'ımıza ziyarette bulunduk. İnanın 6 Şubat'ın hemen sonrasında orada bulunan biri olarak gelinen aşamadan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum. O gün birlikte ağladığımız vatandaşlarımızla bugün yeni evlerinde huzur içerisinde, mutluluk içerisinde oturuyoruz. O gün yaralarını sarmak için birbirimize sımsıkı sarılıyorduk. Bugün sevinçle hep birlikte hasret gideriyoruz. 450 bin konut, dile kolay. Bir ülke büyüklüğündeki alanı Büyükşehir Belediye'miz, yine ilçe belediye başkanlarımız hakikaten çok büyük emek verdiler, alın teri döktüler. İnşallah 27 Aralık'ta da Cumhurbaşkanımızla Hatay'da son anahtarlarımızı teslim ediyor olacağız. O gün Konyalıların